Herkese yeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz haliniz yerindedir. Bugün solo squad şekilde Georgopol'a doğru atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Yanımızda gelenlerimiz var. Bakalım bunları en kısa şekilde temizlemeye çalışacağım ama silah bulmam lazım. Uğraşmamam lazım. Zaman kaybetmemem lazım. Yüksek kill alabilmem için. Muhtemelen savaşlar bayağı uzayacak da. Hadi bakalım hayırlısı. Bunlar üç kişi. Yukarıda da bir kardeşimiz abimiz var. Sağımıza da gelen varmış. Ee, ee, lan tabanca tabanca. Hayır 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 hayır. Oraya atladı bak. Hop bidik hop bidik hop bidik. Dolanıp duruyor işte. Yelek mi fırlatayım adama, ne yapayım? Ee, şimdi ne olacak? Ee? Buraya çık. Aa, ateş etmiyor. Ateş edemedim lan. Şuradan silah alacağım abi. Gel lan buraya. Spiderman demiş ki bu. Allah Allah. Bak sen şu işe. Kulaklığın sesini açmam lazım. Geliyor adam. Nerede lan o? Göremedim ha. Bayılttım ama siz de bir de bana sorun. Ha, takımı bitti ya. Takımı bitmiş. Abi kulaklığın sesini arttıracaktım. Bir nasip olmadı ya. Bot. Bana mermi verebileceğim beş elli altı. Lan son beş elli altıları da sana harcadık ha. Orada da beş elli altı vardı. Dur ona da bakacağım. Bekle beni. Lan kahve seni öldürmediler mi lan demin? Ben senin cenazene geldim demin. Solda ben kahve diye birini gördüm. Tamamsın. İyisin iyisin. U M P hadi yavrum. Mermiler önümde. Kankan yok mu? Ha? Yok. M yediyi almayacağım. U M P işimi görür ya. U M P iyidir. Arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizden ricam, sizin desteklerinizle büyüyoruz. Emek emek gidiyoruz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ederim. Hala kameranın yerine, yerine alışamadım. Hocam sağa sola bakıyorum da sıkıntı yok. Alışacağız herhalde. Aha.
Bottu bu. Arkadan gelen melen olmaz herhalde daha. Tamam. Yer mi lan Anadolu şu? Allah belanı vermiyor lan. Sakin ol oğlum. Ben de görmediğine dair adamlar bizi görmüş bile. Oho. Oğlum yapma motor iş. Yapma, yapma, yapma. Çok büyük hata yaptım. Motorla çarptım abi ya. Motor vatan haini çıktı. Ölecek inşallah. Dönersin sen ya. Arkadaşına köfte. Çok vurdum da kaçırdık herhalde adamı ya. Durmaz gibime geliyor. Bıraktılar biraz. Daha temizine bulabilirsem alayım. O çocuğun kask. Patladın. Beni bekliyor köşede. Niye bekliyor? Kankam biz de biliyoruz oyunu be. Kapılara mapılara sıkıyorsun da elinize sağlık, güzeldi. Savaş sardı ya. Elinize kolunuza sağlık tekrardan. Oğlum benim mermilerim niye hasar atmıyor? Nişan yardımı kapalı, o yüzden mi alakası var mıdır? Yok. Bu arada nişan yardımı kapalı oynuyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Nişan yardımı açık değil yani. Kanka nerede lan? Kankaları Uaz'dakiler. Duvara çarptım emin, çaktırmayın da. Vallahi duvara çarptık. Burada aldın mı? Abi biliyordum, bir şey söyleyeyim mi? O, o duruşundan anladım zaten onda abim olduğunu. Çok iyi. Hasar bak abi, niye öyle? Oyun ayıp ediyor ha. Adam render'dan çıktı. Bunun arka tepesini aldım mı ben bunu alırım.
Kankaları nerede? Bir şey söyleyeyim mi? Vurduğum çocuktan çok bağımsız bunlar. Saçma bir takım. Konum olarak değişikler. Maçıma girecek diye bekledim de girmedi. Birazcık da ona vurdum. Çok iyi be. Tamam bak geldi abi. Zamanı geldi, arkalarını çevireceğim. Vurdum biraz. Arkayı güvene alamayız ki buradan. Takım olarak çok iyi açı almayı biliyorlar. Burada biri var. Abi çok iyi açı alıyor soldaki. Ee, bir tane daha gitti sizden. Arkadan korkuyorum işte, arkası. Arka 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 arka. Oğlum arka bir dur lan, bir sal lan. Bir dur lan, bir şu kiti döneyim, bir kiti döneyim. Ben şu motora bineyim. Dur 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 dur. Dur dur. Ha, arkadaki abim bekle, ben sana geleceğim, bekle sen. Eceliniz olacağım lan. Ee, bak arkadan sıkarsınız. Anca öyle zaten. Görüyorum. Hala yatıyor çocuk ya. Allah Allah. Kankam birazcık ayakta mı oynasanız ne? Hasret. Tamam, kili çekmemiz iyi oldu. Bende de var artık. Seni görürsem alırım. Ama o da biliyor görüp alacağımı, bakmıyor işte. Nerede? Sal lan sal lan sal lan. Abi refleks attım buraya. Niye yatıyor canım, yapma ya. Hala yatıyorlar burada. Biri tabancayla benim kili çekmeye çalışıyor.
Oo, bunlar kalabalık lan. Dur dur. Gecikme beni öldürtmezse var ya. Uçak sahiplerine bir versus dört. Elinize sağlık beyler. İyisiniz be. Ama gecikmeye rağmen iyiyiz iyiyiz. Çen beni mi vuracaksın Çen? Burayı tertemiz etti ama. Eline sağlık. Lan çömelmiyor ha. Oğlum çömelmiyor oyun ya. Murat ben orada mıyım? Şekerim bak bakayım oraya. Oğlum ben kimi vuruyorum ben anlamadım ki şimdi. Bir tane daha bot var arkada. Oğlum ben ne güzel bot avlıyorum böyle ya. Var ya bot sevdasını öleceğiz ha. Gördüm ki. Koşuyor. Ben jro'yum oğlum, ben gördüğüme vururum lan. Öyle yapma öyle yapma. Aa çatıya çıkmışlar lan bunlar. Sana da vurdum da ölmedin kardeşim benim.
Tamamdır. Bunlar iki diye biliyorum. O yüzden oynadım. Onda canı yok. Toparlaması zaman alır. Bot. Harun can basamamış. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. İyi mücadeleydi. Çok uzadı. Fazlasıyla. Bela is coming. Oğlum hadi ya. Ha geliyor bak. Bir de tek tek seni bitirmeyle mi uğraşacağım? Tsı. Eğimime güveniyorum güzel kardeşim. Göremiyorum göremiyorum. Hadi be, bitiremedim. Umarım kankası şuradan koşuyordur ya. Kankası geçmişse sıkıntı çünkü. Geçmiş olsun. O Tezcan'ın da kili geldi. Son iki. Bunlar ya üçtü ya dörttü de. Eksilttik, iki kaldı. Sis geldi. Koşarsan net alırım bu arada. Behlül. İyi iyi, elinize sağlık abi, var ya. Takımın da fişini çektik ha. Ben şöyle koşsam nasıl olur? Şöyle. Silah çekmiyor. Silah çekmiyor silah. Ama engel değil. Bu win benim abi. Salar mıyım sana ama? Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Failure tonight. Got me. Got me. Can I feel you? Got me.